Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sektörümüzle ilgili detaylara girmeden önce sizleri tanımak istiyoruz.
Ben Serkan Kaplan, bu sektörde altı yıldır bulunmaktayım. Aslına bakarsanız aktif olarak dört yıldır. Ee, neden böyle bir şey yapmayalım sorusunu sorduk öncelikle. Geldik burayı yaptık ama şu ekonomik krizde e, sonrasını ne şekilde şekillendiririz, daha neler ekleriz üstüne bilemiyoruz.
Yolunuzun açık olmasını tabii ki diliyoruz. Peki hizmetlerimize biraz daha detaylı değinmek istiyoruz. Buraya gelen misafirlerimizi neler bekliyor?
Öncelikle en başta huzur bekliyor. Konseptimiz tamamen huzur üzerine, balayı konsepti. Ee, sessiz, huzurlu, cırcır böcekleriyle bir tatil istiyorlarsa e, konaklama konforunu da buna ekliyoruz. E, imkanlarımız bunlar. Havuzumuz bulunmakta. Mutfağımız sadece kahvaltı ikramında bulunuyor. Geri kalan seçenekler zaten çevremizde çok deneyimli, çok güzel işletmeler bulunmakta. Oralara yönlendirebiliyoruz.
Çok doğrudur. Peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelen misafirlerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlıyor?
Bizlere Google'dan ulaşım sağlıyorlar, Instagram'dan. Onun haricinde referans üzerine. Çünkü biz taze bir işletmeyiz. Daha ilk senemiz ve ilk senemizde referanslar üzerinden gittik. Herhangi bir şekilde reklam da bulunmadık. Tabelamız da bir aylık takılmış durumda.
Çok güzel. Yani müşteri memnuniyeti aslında zaten konum gerektirmeden buraya diğer misafirlerimiz de bir nevi davet ediyor diyorsunuz.
Kesinlikle öyle çünkü birçok misafirimizi bir ay sonrasında tekrar misafir ettik. Hani burada biraz aile ortamı gibi bulunuyor. O sıcaklığı aldıktan sonra konfor da yanında ek olarak geldiğinde tekrar geleceğiz deyip geliyorlar sağ olsun.
Çok doğrudur. Peki takdir edersiniz ki bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğer işletmelerden ayıran özellikleriniz nelerdir? Neden insanlar sürekli burayı tercih ediyor?
Tercih etmelerindeki neden ekonomik kaygımız olmasına rağmen bunu hiçbir şekilde misafirlerimize yansıtmıyoruz. Ee, kimsenin yapmadığı ikramlarda bulunuyoruz. Herkesin çok fahiş ücret ödediği içeceklerden hiç ücret almıyoruz. Tamamen sıcak bir ortam. Bu kaygılar olmayınca insanlar otomatikman sizi de seviyorlar ve tekrar gelmek istiyorlar.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için bizler de çok teşekkür eder. Gönül rahatlığıyla herkesi buraya davet ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok incesiniz.